Beşiktaş, Kayserispor'u El Bilal Toure'nin doksan artı beşinci dakikada attığı golle bir ila sıfır mağlup ederken Orkun Kökçü de harika bir performans sergiledi, şut pası, altı isabetli pas, doksan üç rakip sahada top kazanma, yedi yirmi beş yaşındaki futbolcunun mücadelesi, tribünleri de mutlu etti. Ancak hala gol hasretini bitiremedi. on beş maça çıktı Orkun Kökçü bu sezon siyah beyazlı formayla on beş lig karşılaşmasına çıktı. Sahada toplam bin iki yüz kırk dokuz dakika kaldı. dört asisti var, fakat henüz rakip fileleri havalandıramadı. Orkun'un gol hasreti sadece Süper Lig'de yaşanmadı. Avrupa'da çıkılan mücadelelerde de aynı sorun devam etti. Penaltı kararı Beşiktaş'ın kazanacağı ilk penaltıda topun başına Orkun Kökçü'nün geçmesi bekleniyor. Milli futbolcunun bir gol bulması durumunda devamının da geleceği düşünülüyor. Orkun, Kayserispor sınavının ardından, artık o gol gelsin. Geçmişe baktığımda o pozisyonlarda daha kolay gol buluyordum. İnşallah, en çabuk şekilde ilk golü bulurum. İlk golü attığımda devamının geleceğini biliyorum demişti.